Bir yorum, bir beğeni, bir paylaşım, bir abone olmak, bir bildiri butonunuzu açmanız, sosyal ağlarınıza paylaşmanız, fikir ve görüşünüz varsa yazmanız, yoksa dahi bir nokta bir kalp bırakmanız bizim sizden talebimiz budur. Ee, ücretsiz bir şekilde bunu yapabilirsiniz ve çok zamanınızı almadan kısa bir sürede bunları yapabilirsiniz. Tabii ki ücretli olarak destek vermek isteyen dostlarımız varsa da YouTube'un katıl butonu, e, elbette ki süper teşekkür kısmı videonun altında mevcut. Oradan da bize destek verebilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Anlatacaklarım bunlardan ibaret. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videoların devamı gelmesi için lütfen beğenin, paylaşın, yorumlayın. Fikir ve görüşlerinizi yazın. Dostlarım merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, daha önce bir dekopaj testere siparişimiz olmuştu. Tabii ki sağ olmasın diyeceğim. Satıcı firmamız kutu içeriğini boşaltarak bize göndermişti. Kötü bir deneyim yaşamıştık. Yani e, üründe bir deneme amaçlı bir testere dahi koymamıştık kutunun içerisine. E, tabii ki sonradan farklı bir e, mağazadan e, testereler aldık arkadaşlar. Şimdi bu testerelerimiz uyumlu mu değil mi bilmiyorum gerçekten. Testerelerimizin testini yapacağız. Normalde e, uyumlu mu değil mi bilmiyorum dememdeki kasıt arkadaşlar, bunun bıçak değiştirme yapısı çok farklı. Aslında bıçak değiştirme yapısından dolayı ben bu dekopaj testeresini satın almıştım. E, çünkü diğeri alyan anahtarıyla sıkmak, e, sürekli bıçakların yerinden çıkması, yerine oturmaması, e, takılı kalması, e, bunun önüne geçebilmek için e, kolay, pratik bir şekilde bıçakları değiştirilen e, bir ürüne ihtiyacım vardı ve ben e, bu ürünü arkadaşlar satın aldım. Ama satın alırken tabii ki deneme amaçlı dahi olsa, ilaç niyetine dahi olsa testerelerimiz e, yoktu. Testereleri ayrıca e, bir internet sitesinden e, bayağı sonra aldık. Şimdi bakalım e, bıçaklarımız, yani te, dekopaj bıçak testerelerimiz uyumlu mu değil mi? Onu sizlere göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar e, beşli